Ne olacak bu ergenlerin hali? Elinde telefon, tablet, etrafında olup bitenlerden haberi bile yok. Aklı bir karış havada. Sanki sizi hiç dinlemiyor ya da o an o ortamda değilmiş gibi davranıyor. Kim bilir kafasından neler geçiyor. Her şeyi eleştiriyor, hiç kimseyi beğenmiyor. Hiçbir şeyin önünü, ardını düşünmeden konuşuyor ya da hareket ediyor. Çok akıllı sanıyorsun ama bazen öyle şeyleri unutuyor ki resmen saçmaladığını düşünüyorsun. Eyvah, ne olacak bu çocuğun hali deyip sen de çaresiz ve ümitsiz hissediyor musun? Ergenlik dönemi her çocukta farklı bir zamanda başlar, farklı bir şekilde ilerler ve farklı bir şekilde de sona erer. Genel olarak çoğunlukla 10-18 yaş arasında görülür. Ergenlik genellikle sorunlarla birlikte anılır. Aileler bu zor dönemin bir an evvel bitmesini isterler. Ancak bu dönemde aileler kadar çocuklar da yıpranır. Aynı zamanda ergenler için riskli bir dönemdir. Yanlış arkadaşlar ve yanlış alışkanlıklar genelde bu dönemde başlar. Ancak rahat olun ve derin bir nefes alın. Çünkü her çocukta ergenlik sorun demek değildir. Ve aynı zorlukta geçmez. Şöyle düşünün. Ergenlik bahar mevsimi gibidir. Yani değişimin ve dönüşümün başladığı zamandır. Dallar yeşerir, çiçekler açar, kökler güçlenir. Ama aynı zamanda ayrık otları da coşar. İşte o ayrık otları temizlenip bakım yapılırsa bahçe muhteşem bir hale dönüşür. Aynı şekilde ergenle de doğru iletişim yakalanır ve doğru bir şekilde davranılırsa muhteşem bir bahçeye dönüşebilir. Burada tüm izleyen ve dinleyenlere şunu söylemek istiyorum. Ergene karşı elinizdeki tek sermaye sevginiz ve emeğinizdir. Sevgiyi coşkulu verin ama otoriteyi dengeli. Erken çocukluk dediğimiz çocukluğun ilk yıllarında yaşanan olumsuz yaşantılar ergenlik döneminde bir sorun olarak ortaya çıkabilir. Yani ilk yıllarda yapılan ebeveyn yanlışlıkları ergenlikte çocukta sorun olarak gözükür. Burada durup düşünmekte fayda var. Hemen ergeni suçlamak yerine acaba nerede yanlış yapmış olabiliriz diye sorgulamak lazım. İlk yıllarda olumsuz, yaralayıcı, içinde fırtınalar koparan travmalar yaşayan çocuk ergenlikte bunu dışarıya karşı tepki olarak sunabilir. Aslında geçmişin acısını çıkarıp hesabını da almak isteyebilir. Bu dönemde kız erkek ilişkilerinde sınır tanımamak, alkol, sigara ve uyuşturucu gibi maddeleri denemeye kalkmak, kendine zarar vermek ve etrafındakileri bezdirmek ve geleceğini hiç düşünmeden hareket etmek ergenin belli başlı tavırlarındandır. Akran zorbalığı, asilik, dışlanma, kendini ispat etme çabası, her şeye karşı sorumsuz ve ilgisiz gibi davranmak da ayrıca çok sık görülebilir. Yine de ümitsiz olmamak gerekir. Çünkü tüm bunlar Bahar mevsiminin değişimleridir ve çok iyi bir şekle dönüşebilir. Bu dalgalanmalar geçici dalgalanmalardır ve hepsi düzelebilir. Henüz köklenmeden ve kalıcı bir hale gelmeden sorunları zamanında hızlı bir şekilde çözmek mümkündür. Fakat hiçbir şeyle ilgilenmeden suyu sadece doğal akışına bırakmak da doğru değildir. Nasılsa geçer demek, ergenliğin zararlarının biteceğine emin olmak, ileride yetişkinlikte ağır etkilere, kronik ruhsal bozukluklara sebep olabilir. Şayet siz de çocuğunuzla sorun yaşıyor, endişeleniyor ve bir ebeveyn olarak iç sesiniz bir şeylerin yolunda gitmediğini size söylüyorsa haklı olabilirsiniz. En azından bir profesyonel yardım alarak bu durumu çözebilirsiniz. Kendini ifade etmekte zorlanan, ailesiyle iletişim kuramayan ergen sürekli bir kabul edilme ve anlaşılamama korkusu yaşar. Bunun için de içine kapanabilir. Ona sevgiyle yaklaşıp nasıl iletişim kuracağınızı öğrenerek destek olabilirsiniz. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.